Pencerelere hoş geldiniz. Ben Tolga ve bu videoda 1010'u inceleyeceğiz. 1010 Tetris mantığında basit bir oyun aslında. Fakat incelememize başlamadan önce hemen ana ekrana geçelim. Ana ekranda ayarlar var. Ayarlarda yalnızca ses açıp kapatma özelliği bulunuyor. Buradan geliştiricinin Facebook, Twitter bilgi sayfalarına ulaşabiliyorsunuz. Mail gönderebiliyorsunuz ve buradan Credits'e geçip yapımcıların kendisine ulaşabiliyorsunuz. İsimlerini görebiliyorsunuz. Hemen buradan gece modu özelliğini aktif edip deaktif edebilirsiniz. Burada scoreboard bulunuyor. Yani skor tahtası. Skor tahtasına Facebook hesabınızla giriş yaptıktan sonra ulaşabiliyorsunuz. Uygulamanın en temel sıkıntılarından bir tanesi geriye bastığınız zaman sizi uygulamadan tamamen atması. Bu sefer de uygulamaya yeniden girip sürekli boot etmeniz gerekiyor. Buradan yıldıza tıklayıp mağazaya gidip oylamaya katılabilirsiniz. Uygulama için oy verebilirsiniz. En alttaki butondan ise 5 lira 75 kuruş gibi bir ücret ödeyerek reklamları kaldırabilirsiniz. Fakat bu ücret aslında bana birazcık, açık söylemek gerekirse, fazla geldi. Böyle 2,5-3 lira gibi bir ücret olsa daha mantıklı olabilirdi benim kararımca. Uygulamanın, daha doğrusu oyunun renk paleti çok güzel. Mantığı şu şekilde ilerliyor. Tüm blokları satır ve sütun şeklinde doldurarak puan kazanmaya çalışıyorsunuz. Bu doldurma işleminin ardından o doldurduğunuz satır ve sütunlar tamamen içi boşalıyor. Şu şekilde bir tane tamamlayabilirsem göstereceğim. Renk paleti oldukça güzel. Tetris'in aksine bloklar yukarıdan gelmiyor. Siz alt taraftan tutup yerleştiriyorsunuz. Biraz önce gördüğünüz gibi bir tane bloğu yok ettim. Şöyle koyarak dikey bloklardan bir tanesini de yok etmiş bulundum. Uygulama sarıyor. Yani oyun sürekliliğini arttırıyor ve zihninizi bir süre sonra açık tutmaya teşvik ediyor. Çünkü öyle bir yere geliyorsunuz, öyle bir şekilde sıkışıyorsunuz ki size altta verdiği kombinasyonlardan hepsini en doğru yere yerleştirip oyuna devam etmenizi sağlıyor. 1010'u Windows Store'da ücretsiz olarak bulabilirsiniz. Eğer videoyu beğendiyseniz beğene tıklamayı ve yorum bırakmayı unutmayın. Daha fazla Windows 10 ve Windows 10 Mobile videoları için pencerelere abone olmayı unutmayın. Hoşçakalın.